Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Geldik otuz dördüncü dersimize. Şimdi bu derste kayıt olma işlemi gerçekleştireceğiz. Bunu yapmak istiyorum, kayıt olma işlemini. Şimdi kayıt olma işlemi için ilk önce Register Controller'a geldim. Burada benden bir parametre bekliyor. Parametre için ben burada bir parametre yazmadan önce önce şey yapalım. Writer Manager çağıralım. Writer Manager sınıfından bir W M nesnesi türetiyorum. İşte new Writer Manager. Parantez içerisinde e, new Entity Framework Writer Repository dedim. Parantezimi açıp kapattım. Noktalı virgülümü koydum. Ardından Writer Manager'ı kullanabilmek için C T R L nokta yaptım. Concrete'i dahil ettim. Entity Framework Writer Repository'yi kullanabilmek için de Data Access Layer Entity Framework buraya dahil ettim. Daha sonra şimdi benden index içerisine bir parametre bekliyor. İkinci metodum. Parametre olarak ben Writer sınıfında bir P parametresi göndereceğim. Writer sınıfında burada kullanabilmek için C T R L nokta yaptım. Using Entity Layer Concrete'i buranın içine dahil ettim. Tamamdır. Hiçbir problem yok. Şimdi bizim, bizim baktığımız zaman şöyle index, e, sayfamız içerisine burayı yazmıştık. Tamam, bunda bir problem yok. Şimdi index sayfamız içerisine baktığımız zaman işte bizim burada nelerimiz var? Adı, soyadı, mail adresi, şifre, görsel dosya yolu, kayıt ol vesaire, bu şekilde komutlarımız var. Şimdi bizim almadığımız ne vardı? Şimdi almadığımız about var ve status var. About ve status'ü controller tarafından gönderelim. Boş geçmemek adına şöyle bir işlem yapacağım. P nokta, şimdi P nokta dediğim zaman bu P parametresi writer sınıfından geldiği için writer sınıfına ait bütün property'leri burada görüntüleyebiliyorum. P nokta status eşittir true olsun. Noktalı virgül, yani durumu true olsun. Bir de P nokta about kısmı da eşittir deneme test olsun. Tamam mı? Böyle bir şey yazmış olalım. İlerleyen derslerde burayı da düzenleriz. Tamamdır. P nokta about kısmı da böylece gelmiş oldu. Daha sonra ne diyeceğim? Şunu diyeceğim. W manager nokta W manager nokta writer add parantez içerisinde parametreden gelen değer. Parametreden gelen değeri W manager içerisine ekleyeceğiz. Return view değil de return return redirect to action parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde sen diyeceğim. Index aksiyona git. Index aksiyonu nerede? Blog controller'ın içinde. Noktalı virgülümü koydum. Bu şekilde. Sonra index sayfasına geliyorum. Şimdi burada şurada bir form action D S komutu var. Bunu geldim sildim. Kaydettim. Geldim şuradan sayfamı yeniden çalıştırıyorum. Bir bakalım kayıt işlemi gerçekleştirebilecek miyiz? Beraber görelim. Şu anda herhangi bir kayıt bizi karşılamadı. Boş geldi. Şimdi bir de sol tarafta Sweet Alert var. Normalde M V C Proje kampında anlatmadığım bir konuydu ama burada e, anlatmayı planlıyorum Sweet Alert komutunu.
Şimdi yazar kayıt sayfasına geldim. Ben buraya kendi adımı soyadımı yazıyorum. Murat Yücedağ dedim. Mail adresi deneme at gmail nokta com. Siz de kendi adınızı soyadınızı yazın. Şifre bir iki üç. Görsel yolu test olsun. Şu görsel yolun değerini değiştirmem gerekiyor. Kayıt ol butonuna tıkladım. Tıkladıktan sonra beni bloğa gönderdi. Şurada da kilit sembolü çıktığına göre o zaman sanırım kaydoldu. Hiçbir zaman dedim bunu kaydetme. S Q L'e geldim. Sağ tuş execute S Q L. Bakın bir numara için kayıt işlemi gerçekleşmiş oldu. Yalnız burada benim bir şey dikkatimi çekti. Ee, tekrar kayıt ol. Nereye gidiyor bu? Core blog tema slash register H T M L. Bir saniye. Şuna bir link verebilir miyim müsaadenizle? Şimdi sen neredesin? View'desin, Shared'dasın, Partial iki'desin. Şimdi Partial ikide register core blog tema slash register H T M L'e gitmeyeceksin sen. Sen başka bir yere gideceksin. Aslında sen temaya gitmeyeceksin. Yani temaya gitmek olmaz. Sen diyeceğim. Bir saniye. Controller'a gidelim. Sen şöyle yapalım. Slash register. Ondan sonra geldim burayı kapattım. Register içinde yer alan index'e gideceksin. Kaydettim. Geldim burada sayfamı yeniliyorum. Yeniledikten sonra bir görüntüleyelim bakalım nasıl oldu beraber. Bakalım buna. Şimdi blog sayfası tekrar yüklensin. Şimdi geldi. Şimdi şurada kayıt ol kısmı var. Bakın kayıt ola tıkladığım zaman register slash index çalışmadı. Neden? Neden çalışmadı sen? Çünkü şunu yanlış yazmışım. Register olacak. Geri geldim. Sayfayı yeniledim. Kayıt ola bastım. Ve şimdi kayıt ol sayfası, bir dakika, yenile, yenileme işlemi işlemedi sayfada. Şimdi yenilesin sayfayı. Şimdi çalışacak. Tamam, burası geldi. Çok güzel, hiçbir problem yok. Şurada bir de şu dikkatimi çekti. Tamam, şifre böyle olabilir. Bunda bir problem yok ama bu görsel yolu böyle olmamalı. Ee, onu değiştireceğiz. Onu nasıl değiştireceğim? İndekse geldim. İndeks içerisinde sen diyeceğim. Sen bana burada görsel dosya yolunu input type'ını text ver. Burası text olsun. Kaydettim. Geri geldim. Sayfayı yeniledim. Yenilensin sayfamız. Ardından kayıt ol butonuna tıklayacağım. Bekliyorum açılmasını. Kayıt ola tıkladım. Burası değişmiş oldu. Tamam mı? Gayet güzel. Buradaki menüleri arttırabilirsiniz. Yani işte buraya dilerseniz başka bir şeyler de ekleyebilirsiniz. Bir ödev daha. Bir ödev daha. Ödev şu arkadaşlar. Buraya, buraya sizden Bir e, değerlerini View modelde tutacağınız. Bakın bu önemli. View modelde, en azından View model kullanımı da görmüş olursunuz. Değerlerini View modelde tutacağınız bir şehir seçimi istiyorum sizden. Şimdi bu ödevleri yapmak mecburi değil. Ee, yani bunlar ya sertifika için. Sertifikanın çok inanılmaz büyük bir esprisi yok. Önemli olan şey sizin burada öğrendikleriniz. Ama bir aması var bunun. M V C proje kampında ben gördüm ki öğrencilerin en fazla yeni şey öğrendiği kısım ödevler oldu. Özellikle üçüncü ve dördüncü ödevlerde öğrencileri epey zorladım ama bitiren çok fazla kişi oldu kampı. Şimdi burada da bundan dolayı sürekli araştırma ödevleri veriyorum. Yani, e, ben araştırma ödevleri vermezsem şöyle olur. Ben ne kadar anlatırsam o kadarlık kısmı görmüş olursunuz. Sizin daha büyük bir pencereden bakabilmeniz için bir şeyleri araştırıp araştırırken de zaten bir sürü yeni şey öğreneceksiniz. Onları da görmeniz gerekiyor. Ondan dolayı ödev bırakıyorum. Ödevler önemli. Olay şu. Burada bir tane drop down list olacak. Biliyorsunuz drop down liste açılır menü. Hani havayolu firmalarından falan bilet alırken geliyor ya şehir seçiniz falan diye. Orada açılır menüden sizden bir şehir seçimi seçeneği istiyorum. Bunu veri tabanına kaydetmek zorunda e, değilsiniz. Sadece istediğim şey şu. Burada, burada açılır menü kısmında şehir listesini görüntüleyin. Yani o view model üzerinden şehirleri buraya çekebilin. Eğer bunu yapabiliyorsanız zaten gayet başarılı bir şekilde ilerliyorsunuz demektir. Yazar kayıt sayfası bu şekilde olacak. Bu kadar. Şimdi sırada pop-up kullanımı var. Şimdi ben pop-up kullanımını aslında şu tüm şartları okudum kabul ediyorum kısmında kullanmak istiyorum. Ondan dolayı e, burada Sweet Alert'ı açtım. Şimdi Sweet Alert arkadaşlar bir J S kütüphanesi. Burada bana özellikle alert dediğim şeyi böyle mesaj olarak düşünebilirsiniz ya da mesaj olarak çevirebiliriz sanırım. E, tıpkı C Sharp'taki message box gibi. Şimdi ben mesela şuraya tıkladığım zaman bakın karşıma bir tane alert geldi. İşte bu kısım aslında bir e, message box veya işte farklı formatları var bunun. Burada sweet alert nokta j s nokta org üzerinde örneklerini inceleyebilirsiniz. Şimdi ben de diyorum ki şöyle bir şey yapsak olur mu? Biz mesela burada Sweet Alert içerisinde preview'a tıkladığımız zaman şöyle bir mesaj, e, işte önce bir şöyle bir yapı geliyor, ardından küçük bir mesaj geliyor bunun içerisinde. Tamam'a bastığım zaman bu şekilde e, mesaj kutucuğu kayboluyor. Ben diyorum ki bizim burada madem projemizin içerisinde tüm şartları okudum kabul ediyorum diye bir seçenek var. Bunu yeni bir sayfaya yönlendirmek yerine, burası önemli, yeni bir sayfaya yönlendirmek yerine bir e, Sweet Alert'e yönlendirsek nasıl olur?
Beraber görüntüleyelim mi? Mesela şöyle bir şey gerçekleştirebilir miyiz? Şimdi bu ne diyor? Bu diyor ki sen source olarak bunu yazman gerekiyor. Tamam, geldim şunu şöyle kopyaladım. Şimdi bu olmazsa e, script kısmı çalışmayacak. Şöyle yapsak. Sen gel şurada dur. Tamam, bunu dahil ettim. Ardından, ardından önce deneme amacıyla bir tane buton komutu alalım ve buton komutun içerisine kodlarımızı yazalım. Şöyle yapabilir miyim? Section'ın içerisinde şuraya bir B R attım. Altına indim. Şimdi ben buraya bir tane ee, bir buton atacağım ama öncesinde aslında önce bir buton atalım. Şöyle yapalım. Sen diyeceğim bana burada bir buton tanımla. Bu butonun class'ı eşittir btn boşluk btn tire işte ne olsun? Mesela info olsun. Tamam, info olsun. Ondan sonra ondan sonra buna bir I D ataması yapacağım. I D'si eşittir btn bir olsun. Daha sonra buna bir isim vereceğim. İşte buton bir olsun ismi de. Tamam, buraya kadar bir problem yok. Alta indim. Şimdi ben burayı kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. Şurada sayfayı yeniledim. Yenilediğim zaman şurada alt kısımda bir tane e, şey oluşacak. Bir buton oluşacak. Oluşmadı mı? Heh, şurada şimdi geldi, tamam. Şimdi bu butona tıkladığım zaman şu anda herhangi bir işlem yapmıyor. Bunun bir işlem yapabilmesi için benim burada şöyle bir script yazmam gerekecek sanırım. Küçüktür. Script. Şimdi bir tane script yazacağım burada. Bu script'te diyeceğim ki diyeceğim ki dolar sembolü, parantezimi açtım. Ajax'ı da kullanacağız detaylı olarak. Ee, D S B T N bir I D'si B T N bir olan I D'si B T N bir olan butonda ben click metodunu, yani click işlemini yaptığım zaman function diye bir metot vardı burada. Function function'ı çağırdım. Daha sonra parantezimi açıp kapattım. Ardından süslü parantezimi açtım. Alt satıra indim. Şimdi süslü parantez içerisinde diyeceğim ki burada e, Sweet Alert'ten faydalanmam gerekiyor. Mesela ben neyi kullanmak istiyorum? Diyelim ki şunu kullanmak istiyorum. Geldim, Hello World'u kopyaladım. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştırdım. Sweet Alert Hello World, sonunda noktalı virgül. Daha sonra şuraya geldim. Burada da noktalı virgülümü koydum. Bu şekilde çalışması gerekiyor diye düşünüyorum. Kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. Sayfayı yeniledim. Yeniledikten sonra görüntüleyelim bakalım nasıl oldu.
Butona tıkladım. Herhangi bir işlem yapmadı. Neden? Script, J S script yok. Ondan dolayı olabilir mi? J S scriptimiz yok şu anda. Ondan dolayı olduğunu düşünüyorum. Şöyle Solution Explorer açalım. Bir saniye bekleteyim size hemen. Şimdi şöyle olacak sanırım. Burada J S script olmadığı için çalışmadı. Bizim e, wroot içinde lib isimli bir klasörümüz vardı. Bu lib klasörü içerisinde bir jQuery klasörü var. jQuery'nin içinde dist, dist'in içinde de bir jQuery dosyası var. Bunu geldim buraya dahil ettim. Ardından kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. Burada sayfayı yeniliyorum. Yenilediğim zaman görüntüleyelim bakalım nasıl oldu. Butona tıkladım. Hello World geldi. Tamam mı? Yapmak istediğim şey buydu. İlgili script'i buraya dahil ettiğiniz zaman bu çalışacaktır. Güzel. Peki burada mesela bir tane a href komutu var ya. Bu a href komutuna a href komutuna ben gelsem bir, buna bir I D verebilir miyim acaba? I D'si eşittir B T N bir. Sen de I D'si B T N bir ol. Href'in yok. Ama href olmazsa çalışır. Bir dakika. Şuna bir deneyebilir miyim müsaadenizle? Sayfa yenilensin. I D'si B T N bir. Pardon. Bu tarafa attı bu. Şimdi tüm şartları okudum. Tamam. Şimdi çalışıyor. Güzel. Ondan sonra Visual Studio'ya geri geldim. Visual Studio'ya geri geldikten sonra şöyle bir şey yapacağım. Buradaki butonu artık kaldırıyorum. Buna ihtiyacım yok. Şimdi tüm şartları okudum, kabul ediyorum kısmını şöyle bir revize edelim. Buraya bir şey yazacağız. Mesela ne yazalım buraya? Şöyle bir şey yazabiliriz. İşte ee, sitemizde verdiğiniz mail adresi üzerinden bilgi ve haber e-postaları e-postaları spam ölçüsüne varmadan gönderilmeye devam edilecektir. Gönderilmeye devam edilecektir. Ondan sonra e, işte eğer e-posta bülteninden çıkmak isterseniz e, mail ileti dizisini durdurabilirsiniz gibi böyle bir şey yazmış olalım. Sonra da şöyle bir şey ekleyeceğim. Ondan sonra ee, bir şey daha yazacağım. Sonra tamamlayacağım. Şifre ve mail adresleriniz şifrelenmiş formatta herhangi bir kullanıcının görmeyeceği Şekilde veri tabanlarımızda saklanmaktadır gibi böyle bir şey yazmış olalım. Kaydettim. Geldim buraya, sayfayı yeniledim. Yeniledikten sonra şuna tıkladım. Gelmedi. Tekrar yeniledim. Bekliyorum yenilenmesini. Geldim, tüm şartları okuduma tıkladım. Bakın burada da böyle bir şart kısmı geliyor. Gelecek dersi bu Sweet Alert'in biraz daha e, düzenlemelerinden devam edelim.